Bıyık Bey, Bıyık Bey, düş ormanında.
Bu sefer ben kazandım. <laughs>
Oh, yoruldum.
Sana söylemiştim. Bul getir oyununda üstüme yoktur. Hatta gerekirse daha hızlı bile koşabilirim. Hadi bir daha oynayalım.
Göründüğünden hızlıymışsın bıyıkçığım. Tebrik ederim.
Cambaz.
Efendim Bıyık Bey.
Bana büyük deden Kıtmir'i anlatacağını söylemiştin ya hani. Eğer sen de istersen bence şimdi tam zamanı.
Ha, ben onu tamamen unutmuştum. Tabii ki isterim.
Yaşasın!
Kutsal kitabımızda anlatılan o gençlerin ve büyük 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 dedem Kıtmir'in hikayesi şöyle bıyıkçığım. Ashab-ı Kehf de denilen bu gençler yaşadıkları dönemin hükümdarının danışmanlarıymış.
Herkes onların düşüncelerine çok güveniyormuş o zaman.
Çok bilge ve yiğitlermiş. Ama kralları Allah'a inanmayan biriymiş. Bizim gençlerse onun Rabbimizin varlığını reddetmesine dayanamıyormuş. Ve bir gün krala yaptığının doğru olmadığını, yalnızca Allah'a kulluk etmesi gerektiğini söylemişler.
Peki kral ne yapmış? Kendisi gibi düşünmedikleri için onlara kötülük etmiş mi?
Ha, maalesef evet. Kral çok öfkelenmiş.
Eyvah! Sonra ne olmuş?
Gençler de bunun üzerine şehri terk edip bir mağaraya sığınmışlar. Benim büyük dedem de mağaranın girişinde bekliyormuş, biliyor musun?
Kral onları bulabilmiş mi mağarada?
Bu ses de nereden geldi böyle?
Hangi ses?
Sen bir şey duymadın mı?
Yo, duymadım.
Kurtarın beni!
Duydum. Biri yardım istiyor.
Gördüm, iskelenin orada. Ha, balık bizden yardım istiyor. Lütfen beni kurtarın. Ben göl balığıyım. Tuzlu deniz suyunda yüzemem. Yolumu kaybedip buraya sürüklendim. Lütfen yardım edin bana.
Şimdi ne yapacağız Cambaz?
Keşke Tuti de burada olsaydı.
Buldum. Bize bir su kabı lazım. Balığı ona koyup göle kadar taşıyabiliriz.
Harika bir fikir. Ben hemen bulup geleyim.
Ben giderim. Unuttun mu? Senden hızlıyım.
Hav hav hav, doğru. Sen buraya nasıl geldin balıkçık? Arkadaşlarımla oynuyorduk. Birden yolumu kaybettim ve kanala kapılıp denize kadar sürüklendim. Hay Allah.
Geldim.
Bu ne hız?
Sana istersem daha hızlı olabileceğimi söylemiştim.
Aferin sana Bıyık Bey. Beni şaşırttın doğrusu.
Hadi bize doğru gel balıkçık.
Oh, nefes alabiliyorum sonunda. Çok teşekkürler arkadaşlar.
Hadi şimdi seni götürüp göle bırakalım. Cambaz da bize hikayenin kalanını anlatsın.
Hangi hikaye?
Allah yolunda krallarıyla bile tartışmaktan çekinmeyen Ashâb-ı Kehf'in hikayesi. En son kaçıp mağaraya sığınmışlardı. Cambaz'ın büyük büyük dedesi Kıtmir de mağaranın girişinde onlarla birlikteymiş, biliyor musun?
Hadi ya, ben de şimdi devamını çok merak ettim. Devamı şöyle. Merhametli Rabbimiz onları yıllarca mağarada uyutarak korumuş. Uyandıklarında ise bambaşka bir hükümdarın yönettiği bambaşka bir şehirle karşılaşmışlar.
Peki bu kral Allah'a inanıyor muymuş?
Evet, Yaradan'a sığınan merhametli ve güzel bir hükümdar yönetiyormuş artık o diyarı. Kıtmir dedem ve o öncü gençler de halk tarafından saygıyla karşılanıp mutlu bir yaşam sürmüşler. Peki Allah bu hikayeyle bize ne demek istemiş? Onlar sayesinde herkes doğruluğun bir gün mutlaka kazanacağını, Allah'ın iyileri kötülüklerden koruduğunu anlamış balıkçığım. Çok doğru.
Bıyık Bey, Bıyık Bey, düş ormanında.